Davranmalı, tavsiyeleriniz nelerdir?
Herkese merhaba. Özellikle Can eTwinner'larla birlikte olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Bu kapsamda ODS yetkililerine çok teşekkür ediyorum. Harika bir organizasyonda bizleri buluşturdukları için. Öncelikle okulumda eTwinning olmazsa olmazlarımızdan. 2014 yılında başladığım çalışmalara bu yıl buraya gelip özel ödül almak nasip oldu. Tabii tüm çalışmaların arkasında güzel, çok güzel bir hikaye var. Hepiniz bilirsiniz ki Pokemon'un kurucusu bir gecede, bir günde satışlar tavan yapınca bir gecede meşhur oldunuz diye gelince söylediği şu oluyor: bir gecede meşhur olmak 20 yılımızı aldı. O kapsamda her çalışmanın arkasında çok iyi emekler olduğunu biliyorum. Önceki okulumda da eTwinning projeleri, eTwinning okulu olmasını çok arzu ederdim. İlk eTwinning okulu olan okullarımdan da bir kasaba okulu. Konya'da 5 okulumuz eTwinning okulu olmuş. Bir tanesi bizim kasaba okulumuzdu, ilçenin kasaba okulu. Tabii ki oradaki görev süremiz dolup yeni okulumuza geçtik. Giderken şunu söyledim. Her kişiye de tavsiye ederim. Eğer gittiğim okul eTwinning okulu değilse ayrıldığım okul eTwinning okulu olmalıdır. Bu kapsamda eTwinning benim için motivasyon aracıdır, dinlendirmedir. Güzel şeylerle meşgul olmadığımız zaman güzel olmayan şeyler bizleri meşgul eder. Onun bilincindeyim. Bu kapsamda bir idareci olarak çok yorucu geçiyor. Dedik bir dinlenelim mi? Bu yıl eTwinning yapmasak mı? Sonra yılın teması kulağımıza fısıldadı. Dedi ki bu yıl dene. Sonra bir medya okuryazarlığı çok hakim olduğum bir konu değil. Bu konuda kendimi de geliştirmek istedim. Öncelikle bir müfredat taraması yaptım. Avrupa yetkinliklerini aradım. Sonrasında bilimsel makaleye dönüştürürüz düşüncesiyle o kapsamda da çalıştık. Avrupa Komisyonu Erasmus'a çeviririm, Avrupa Komisyonu raporlarında incelerim düşüncesiyle medya okuryazarlığı ile ilgili literatürü tamamen taradım. Sonrasında harika bir ekibe sıra geldi. Değerli proje ortağım Sevgi Hocam da burada. Aslına bakarsanız projenin özü biz 6 ortakla, 6 kurucu ortakla çalıştık. Hepsi kurucu gibi çalıştılar. Projenin aslında sırrı odur. Biz projeyi yapmadık, projeyi yaşadık açıkçası. Sonrasında buna güzel bir isim gerekliydi. BeNetWise, duydukça mutlu olurum. Korona günlerinde BeNetWise bize ilaç gibi geldi. Değerli kurucu ortaklarım Filiz, Sedat, Hasibe ve Seher Hocam harika çalıştılar. Ve onların desteğini burada da hissediyoruz.
Ve şunu söyledim, özellikle ilk eTwinning TwinSpace'i, forumu aktif kullandık ve öğrenci merkezli olmasına, 5E modeline oldukça dikkat ettik. Ve her bir süreçte, değerlendirme sürecinde akademisyenlerden destek aldık. Ayın temasıyla ilgili hareket ettik ve her temanın sonunda ayın konuğunu aldık ve herkes kendi kendini kontrol etti. Aylık checklistlerimiz vardı. Takdir edersiniz ki 6 aylık bir süreç, zorlu bir süreç. Birkaç kelimeyle tabii ki ifade edilmez. UPS'te görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ederim.